Devam ediyorum kardeşlerim. Diğer bir husus, Ramazan orucunu düzgün tutarsa dedik ya. Beşincisi de cennete götüren amellerden ve tehuccul beyt, yani Kabe'ye hac yapmak. Ve tehuccu, hac yapmak. Demek ki adamın malı mülkü varsa, parası varsa birinci sıra önce Allah'ın hakkını alacak. Şimdi bazen konuşuyoruz. Adamın parası var, ne yapacaksın? Hocam bir dur diyor. Ne var? Oğlana vereceğim. Kızı vereceğim. Sonra torunları vereceğim. Ölmeye yakın diyor şöyle. Elden ayaktan kesildikten sonra, belimiz büküldükten, sayıyor sayıyor sayıyor. İşte ölmeye yakın da bir hac yapmak düşünüyoruz diyor. Bak şimdi. Allah'tan isterken cenneti istiyorsun. En iyisini istiyorsun cennetin. Rızkın en iyisini istiyorsun. Evin en iyisini. Arabanın en iyisini. Eşin en iyisini istiyorsun. Vermeye gelince niye vermiyorsun? He? Almaya gelince var, vermeye gelince hiç yok. Hani Nasrettin Hoca adam birini kurtarıyormuş. Demişler ki hocam o adam çok cimri. Adama diyormuş ki kolunu ver ver. Adam boğulacak bir türlü vermiyor. Hani bilirsiniz, çocuklarınıza da anlatın bunları. Nasrettin Hoca'yı anlatın. Peygamberimizi anlatın. Bizim sahabe-i kiramın hayatını gece masallar olarak okuyun, anlatın. Nasrettin Hoca adamın birini kurtaracakmış kardeşlerim. Adam boğuluyor. Diyormuş ki elini ver ver, adam bir türlü vermiyor. Yanındakiler demişler ki hocam bu çok cimridir. Ver dersen vermez. Nasrettin Hoca demiş ki al elini demiş. Adam hemen yapışmış. Çekmiş kurtarmış. Çekmiş kurtarmış. Hocam bu çok cimridir. Ver diyorsun. Ver kelimesine bunun şeyi vardır. Vermez. Al diyeceksin demişler. Kurtarmış. Ya. Onun için değerli kardeşlerim, evet bugün biz Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. İslam'ın beş şartını anlatmaya çalıştık. Muaz bin Cebel soruyordu. Cennete götürecek bana bir amel söyle ey Allah'ın Resulü diyordu. Peygamberimiz ona İslam'ın beş şartını saydı. Bunları düzgünce yaşa dedi. Birinci sıraya da hani en son hac dedim ya, haccı öne alacaksınız. Geçenlerde haccı öne alan birisi, hocam diyor hacca gittik çoluk çocukla beraber diyor. Allah bedava diyor ahlaklı bir gelin nasip etti. Gelin demiş ki bir şey istemiyorum demiş ya. Namazın kılması çocuğun demiş, efendim ibadet etmesi benim için yeter demiş. Hocam geline alacağımız bilmem kaç yüz gram altınla diyor hacca gittik bedavada gelin sahibi olduk hem de dindar diyor. Bak şimdi sen Allah'ın rızasını ön plana alırsan Allah sana her zaman dünyada da ahirette de yardım eder. Değerli kardeşlerim, Rabbim rızası yolunda yaşamayı cümlemize nasip eylesin.